Evet, şu anda e, Suriye'deyiz. Maretel Mısri bölgesinde e, El Said kampındayız. E, bu kampta e, hali hazırda e, dört yüzden fazla çadır bulunuyor. Ve biz Sıcacık Sevgiye Soğuk İşlemez kampanyamız çerçevesinde Yetim Vakfı olarak e, kış yardımlarına devam ediyoruz. Şu anda hali hazırda arkamızda e, görmüş olduğunuz e, kamyonumuzdan e, bu bölgeye dağıtılacak olan kömürlerin indirilmesi e, yapılıyor. E, elhamdülillah kampanya çerçevesinde Suriye'de e, üç yüz tonluk bir kömür dağıtımımız e, oluyor. Hali hazırda devam ediyor dağıtımlarımız. E, tabii ki burada e, kış şartları çok e, enteresan oldu. Son e, otuz yıl içerisindeki en ağır kışlardan birisini yaşıyor bölge halkı. Ve e, yedi yıldır da ilk defa bu bölgeye, İdlib bölgesine kar yağıyor. Dolayısıyla gece yarısı sıfır dereceye düşen bir sıcaklık e, söz konusu. Ve burada kardeşlerimiz on bir yıldır aynı çadır bezinin altında yaşıyorlar. Ben e, bu yardım yapan, e, kış yardımlarını, kış desteklerini gönderen bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. E, Yetim Vakfı olarak sadece bu kömür yardımları değil, aynı zamanda yatak, e, battaniye, e, soba e, ve e, kışlık kıyafet yardımları yapıyoruz. E, bir bölgede de e, yüz kırk dört tane e, evimize e, elektrik dağıtımını gerçekleştirdik. Elhamdülillah yardımlarımız bu çerçevede devam edecek. Tekrar e, katkı sağlayan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.